SolidCam 2013'te alın tornalama komutunu öğreneceğiz. Parçamızı tanımlayalım bunun için. CNC kontrol yöntem fanuc OT referans tanımlayacağım. Silindir kısmına dokundum. Tersine çevir dedim. Son. Stok modelimi tanımlayacağım şimdi de. Buradan geldim. Dan tanımının altından silindiri seçtim. Parçama bir kez dokundum. Ve dedim ki şu alında 5 mm pasom var. Geri kalan kısımlarıyla hiç oynamıyorum. Buradan geldim. Onay verdim. Hedef modelimi zaten programı tanıyor. Buradan da onay verdim ve çıktım. Parça tanımlama işlemim bitti. Şimdi işler üstüne geldim. Sağ tuş, ekle, alın. Geometri kısmından geldim, dedim ki şu alında işlem yapacağım. Onay verdim zincirime. Buradan da onay verdim. Geometri düzelt kısmına geldim. Dedim ki stoğa göre otomatik uzatmayı kaldırdım. Başlangıcım 3 mm olsun. Onay verdim. Takıma geldim. Hemen uygun bir takım tanımlayacağım. Dış kaba takımını seçtim. Yönümü de buradan belirledim. Sadece uç radyüsümü 0.8, tam 0.8'miş zaten. Dekaterimin genişliğini 25 yaptım. Ve seçtim takımımı. Seviyelerde emniyet mesafem 2. Teknolojiye geldim. Buradan ileriyi seçtim. Çalışma alanım stok dedim. Yönüm ileri. Alında ileri geri kesim pek uygun değildir. O yüzden tek yön ileri seçtim. Kaba tipim buradan geldim. Yumuşak dedim. Yana adımımda 1 mm 1 mm yan adımlama yaparak kesim yapacak. Tamam. Döngü kullansın. Hızlı. Aynı takımla finish işlemi yapacağım. Kompansasyonu da işaretledim. Z'de 10'da 2 paso bırakacak bana finish için. Ve geri çekilmem de 10'da 2. 1 mm paso aldı. Takımın 10'da 2 geri çekildi. Yukarı çıktı. Tekrar ikinci milimetre pasosuna da o şekilde giriş yaptı. Yani burada geri çekilme mesafesi dediğimiz kısım takımımızın boşa çıkma mesafesi oluyor. Sonra bağlantıya geldi. Aynı şekilde burada finish'e kompansasyon yaptırdık ama kaba takıma da kompansasyon yaptırabiliriz. Bağlantılarda yaklaşmanızı ve geri çekilmenizi de girebilirsiniz. Ben şimdi girmeyeceğim. Geldim buradan kayıt ve sakladım. Simülasyon, tornalama simülasyonu. Geldim. Alın temizleme işlemimi yaptım. Bu kadar. Katı simülasyonuna bakalım.
Çıktım buradan. Teknolojiye tekrar geri geldim. Dedim ki bir de basamaklarla deneyelim. Gerçi alında bunu pek net göremeyeceğiz ama deneyelim en azından. Tornalama simülasyonuna geçtim. Basamaklıyı alında göremiyoruz çünkü tek bir zincirim var burada. O yüzden kademe kademe yüzeye çıkarmadı takımımız bize. Alında basamakla zaten işinize yaramaz. Biz yine de yumuşakla bırakalım ama bu kaba tipimizi yumuşakla bırakmayı alışkanlık haline getirelim. Çünkü işiniz bu şekilde daha sağlıklı olur. Kaba tipimi yumuşak bıraktım. Yanal adımımı bu sefer 1 mm değil de 0.5 girdim. Tekrar kayıt hesapla dedim. Simülasyon, tornalama simülasyonu. Çıktım simülasyondan. Döngü kullanmışız. Bakalım döngümüze neymiş? G kodu çıktısı alalım şöyle bir. Bize G72 döngüsü kullanmış alın tornalamak için. Şuradaki kısım W ile belirten kısım bizim Z mesafesinde her seferinde alacağı talaş miktarı, yani 10'da 5. Bu da geri çekilme mesafesi 10'da 2. %25 pardon. Bu döngümüzün başlangıç satırı, döngümüzün bitiş satırı, finish'e bıraktığımız ve Z'de bıraktığımız paso miktarları, kompansasyon kullandığımız için bakın G41'i kullanmışız ve son olarak da G40 ile iptal etmişiz. Peki çıktım buradan. Bir de buradan yönümüzü ileri geri deneyelim bakalım. Kayıt hesapla dedim. Simülasyon. Adım adım girelim. Burada pek net göremedik. İleri geri kullanamadık. Sebebi nedir acaba? Bakalım şuradan basamaklarla diyelim. Bu şekilde kayıt hesapla diyelim. Bunu da kullanamadık. Pardon, takımımız tabi ileri geri kesim yapmak için uygun bir takım değil. O yüzden program izin vermiyor zaten. Neyse. Tekrar ben bunu yumuşakta bıraktım. Geri denilen kısım ise takımımızı ileri geri kesim yaptırdığınız kısım değildir. Bunu öyle anlamayın. Şu geri kısmı parçamızın arka alanındaki işlemi. Yani buradan işlem yapacaksak eğer buradan da gelip geri modunu seçmemiz gerekiyor. Bizim tabi ön tarafta, o yüzden geldim buradan ileriyi seçtim. Başka size anlatmak istediğim ne var burada?
Mesafe diyelim bakalım. Mesafemizi de 5 dedim. Kayıt hesapla dedim. Simülasyon. Parçama 5 mm yukarıdan başlıyor takım, bakın farkındaysanız. Peki durdum simülasyonumu. Buradaki değerimizi 10 yapalım. Tekrar kayıt hesapla dedim. Simülasyon. Evet, takımımız parçamıza 10 mm geriden başladı bu sefer. Durdum simülasyonumu. Peki bu videomuzda SolidCam 2013'te alın tornalama komutunu öğrendik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.